Yönel Prefabrik'le mutlu müşterilerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Yönel kalitesini onlardan dinliyoruz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim BÜNYAMİN AYDIN. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Enstitü müdürlüğünü yapıyorum. Memleketim Erzurum. 15 yıldan beri Konya'da bulunmaktayım.
Şu an neredeyiz?
Şu anda eski ismi Resil, yeni ismi Yeni Bahçe olan mahalledeyiz.
Kaç günde kuruldu eviniz?
Evimiz 15 günde kuruldu.
Evinizi ne zaman yaptırdınız?
3 yıl oldu yaklaşık.
Evinizi aldıktan sonra beklentilerinizi karşıladı mı? Evinizden memnun musunuz?
Evet, evden gelen anlam olarak memnunuz. İhtiyaçlarımızı karşılıyor.
Evinizin yapım aşamasında gerekli ilgi ve alakayı gördünüz mü? Ekibimiz size nasıl yardımcı oldu?
Yönel Prefabrik'i tercih ederek gittik. Dolayısıyla oradan gelen ekipmanları, çalışmalarını hepsini dikkatli bir şekilde takip ettik. Bizim ihtiyaçlarımızı giderdiler. Eksiklerimizi tamamladılar. Sonradan söylediğimiz eksik gediklerimizi de gelip sonradan tamamladılar.
Yönel Prefabrik'i ev alacak kişilere önerir misiniz?
Tabii ki birkaç kez yine başka arkadaşlarla birlikte gittik. Arkadaşlara tavsiye ettim. Onlar da aynı yöntemle evle almalarına uğraştılar.
Projeyi tasarlama konusunda nasıl bir yol izlendi?
Evlerin kurulu olduğunu gördüm Yönel Prefabrik'te. Evlerin bize orada tanıtımlarında en uygun olan, standartlara uygun olan, fiyat olarak uygun olan yapıyı görünce buna karar verdik. Daha küçük 1+1 tipinden bir ev bakarken ama evlerin orada kurulu bir düzende olması bizim için daha bir cazip hale getirdi bunu almamızı.
Evinizin betonarme yapılara göre avantajları nedir?
Kısa sürede kurulması, temiz olması, inşaat sektörüne girmeden yapıldı bu. İnşaat sektörünün çok uzun süreli olması ve istenilen seviyede yapılamaması da bizim açımızdan prefabriğin tercihlerimizin sebeplerindendir.
Isınma sorunu yaşıyor musunuz?
Isınma sorunu yaşamıyoruz. Kışın kaldığımızda soba yakıyoruz. Gayet güzel ısınıyor. Isınma problemi, sıkıntısının olmadığını söyleyebilirim.
Ev alma düşüncesi olanlara tavsiyeniz var mı?
Önce bir görmelerini tavsiye ederim. Kullananlardan, oturanlardan bilgi almalarını tavsiye ederim. Bu vesileyle bizim evimizi gelip de etraftan gören birçok kişiler oldu. Kullanışlı olup olmadığı konusunda kanaatlerimizi bildirdik. Biz tavsiye ederiz. Tekrar yine böyle bir şeye karar verecek olsak aynı binayı tekrar alabiliriz.
Satın aldığınız evden ve hizmetten memnun kaldınız mı?
Memnunuz. Ekibe çok çok teşekkür ediyorum.
Bir müşterimizin daha evinden onu mutlu ederek ayrılmanın gururunu yaşıyoruz. Sıradaki mutlu müşterimiz siz olmak istiyorsanız bize www.yönelprefabrik.com adresinden ulaşabilir ve memnun olan diğer müşterilerimizin yorumlarını Google işletme hesabından görebilirsiniz.